İşte bizim mekan dayı.
Evet.
Bunlar ne ara bu kadar R P yaptı?
Bunlar görev mi ne yapıyor yenge? Ben de anlamadım. Görev yapayım diyorum, ben de bu kadar olmuyor yani.
Yapamıyorsun demek ki karşıyım.
Ben on altı.
Yapıyorum da dayı, R P yetmiyor.
Yapmayı bilmiyorsun.
Benim on altı mı yenge? Benim on altı mı yenge?
Kübra'nın on altı. Üstümüzde dört kişi var, gidiyor.
Üç burada.
Tamam. Tamam onlar öldü dayı.
Sağ dört, solda üç.
Sıkıntı yok.
Sol üçe bir oldu. Biri ayrıldı.
Bir tane M dört. Ama onlar bizim dayı. Kan akacak bu maçta. Kan kan.
Hadi bakayım. Ayrılın, başka yerlere gidin.
Helikopter var Mert abi.
Helikopter alır da bizi vuracak bunlar, indiler.
Araba da var ha.
Benim oyun yine kastı. Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Abi düşman indi.
Mert benimki de aynı biliyor musun?
Niye benimki aşırı kasıyor ya? Bak adam burada biri.
Aynı aynı benimki de kendi
Galiba üstümde. Helikopteri aldı.
tabancayla.
Vallahi bir tane pompalı çıktı. Başka da bir şey.
Biri var.
Biri var.
Ayak ayak izi var.
Geliyor.
Üstümüzde mi? Nerede acaba?
Alttan buradan geliyor. Gördüm. Biri daha geliyor dayı.
O nerede? Evet.
Vay. Allah Allah, her yerden sıkıyorlar dayı.
Sıkarlar.
Kar doksan sekiz isteyen var mı?
Şu an için teşekkürler.
Kar doksan sekiz. Biri çok yakından sıkıyor.
Lan dibimde lan adam. Patlattı beni, kendine bayıldı orospu çocuğu.
Geldim geldim.
Beni kaldırınca.
Gel içeri gel.
Geldim geldim geldim.
Adam
Bunun arkadaşı geliyor.
Tut beni bak. Tut tut tut.
Ben bakıyorum yenge oraya.
ayakını çıkıyor.
Bunun arkadaşı gelsin.
Helikopterin oradalardaydı da helikopter garip garip hareket ediyor.
Al.
Ha?
R P G.
R P G aldım şimdi. Mermisi yok ama.
Vardı orada beş tane almadım ben.
Nerede?
O lootladığım kutuda beş tane helikopter gidiyor.
Uzun otomatik şarjör var, aldım bir tane.
Helikopter uçuyor.
Şurada canım basayım.
Helikopter gitsin musluk. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım.
Ne lan bu, her yerde pompalı var?
Üç seviye çanta var. Şuna bir tane malzeme ben de atayım hele dayı. Dur merak etme.
I got supplies.
Nerede? Aha çıktı.
Sonunda Mert.
<laughs>
Vallahi <laughs> yenge sonunda başardım.
üç seviye çanta nerede lan?
Bir tane var.
Ha işaret attıydım. Allah Allah.
Altta mı üstte mi, nerede o?
Hiç göremiyorum şu an dayı.
Amına adama işaret attığı yeri bilmez mi?
Ha şey mi? Ee, yukarıdaydı. İkinci katta olması lazım. Mustafa ölürsün ha. Bremen.
Bremen mı?
Düşman burada bir yerde.
<laughs> Oo şimdi bak dayı. Şimdi olaya bir bak.
Şuna bir bak.
Şuna bir bak. Bunu babası emzir.
<laughs> Şuna bir bak. <laughs>
Düşman burada bir yerde dedi Mustafa.
Ha, orada helikopter var.
Mustafa'ya yakın.
Oraya indiler.
Nereye lan?
Nerede lan Mustafa?
Şu.
Kaç tarafı?
Ha orada.
Mustafa ha orada nere amına koyayım?
Şurada.
Ha orada diyor.
Şuradakini mi diyorsun? Bak buradakini mi diyorsun?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Hatta o oğlum o helikopter şeydi lan.
Şurada.
Orada kimse yok, ben geliyorum.
Bunlar bu taraftan sıktı.
dört yüz on altı aldım orada.
Oraya indiler abi de.
Oo dört yüz on altı. Burada ne var? Burada bir şey yok.
Aa, aa sıkıyorlar.
Ha. Biri atıyor bu tarafta.
Adam aha sıkıyor şeyin orada.
Aa gördüm adamları.
İşaretleyinsenize lan.
Evet abi bana doğru geldiler.
Adam iyi atıyor. Adamı göremiyorum ki Muslukçun.
Bana sıktı. Aha bayılttı beni.
Bekle.
Ben de onu bayılttım Mustafa'cığım. Sık oraya dayı.
Dur Mustafa'yı kaldır.
Mert abi bir de arkadan da sıkıyorlar ha. Yine bayıldım.
Adamlar yok. Adam
Mert abi arkada Mehmet. Burada bak. Mert abi yatarak sıkıyor. Bak bak gel gel.
geldim.
Aa, ayağa kalktı.
Benden
O tarafa doğru kaçıyor.
O bot, o bot Mustafa.
bot değil Mert.
Canım azalttı.
Bot da.
Aa Mert abi iki kişi. Burada da var. Öldüm.
Bir dakika geliyor. Oğlum hani bu nasıl bot değil lan? O bot lan. O adama sıkamadım bile.
Öldün mü?
Ha.
Mert abi, Mert abi bir de o karşıya sıkıyor ya, orada var.
Birine sık, birine sık. Gördüm gördüm gördüm.
Nerede Mert, işaret at hele.
Gördüm bebeğim, sıkıntı yok. Öldü öldü o da ya.
Çocuklar bu iş bu kadar.
Daha kimse yok galiba.
Şu tarafta.
Ha o da bot.
Evet.
Süper yenge. Yine
Kurtarıyorum.
ortalığı dağıttık resmen. R P G var dayı burada, biri hala sıkıyor biri.
Nereden sıkıyor?
Bak şunu bir at.
Ha gördüm birini.
Anlam. Şunu şuna takak dayı, bak şimdi sen. Nerede dayı onlar? Aha gördüm. Aha adama sıkmıyor dayı. Şey açmıyor, dürbün açmıyor. Vallahi sıkmıyor. Benim sıkmadı boştan sonra.
Bu silah güzelmiş ha, beğendim.
Ne o?
M yedi yüz altmış iki mi altı mı?
Hmm.
Bilmiyorum ki ne.
Allah Allah.
O oldu ki ya böyle de. Ulan bir tane holo yok mu lan?
Vereyim mi?
Lazer holo.
Vereyim mi?
Ver. Allah.
Holop'u orada var dayı deseydim.
Neredesin?
Biri var.
Nerede? Aşkım atıyorum.
dört x var, lazer var.
Teşekkürler. Lazer alırım.
Musluk atla gel buraları lootla.
Ben alırım.
Bir tane daha dört x var. Holo var içeride.
Ben yanlışlıkla lazer aldım. Bunu vereyim.
A K M var burada.
Ver uzun lazer.
Başka ne var?
Gel şöyle geri çekil.
Tamam. Buraya attım.
Lazer ver.
R P G de var dayı.
Ee, Mert. dört x'in nerede?
Efendim yenge. Ha yenge bende bir tane var. Dur onu atayım.
Bana yanındayım. R P G kullanan alsın.
Attım.
R P G'ye ne oldu?
He? Alayım mı mermisini?
R P G burada.
Al al.
Ben R P G kullanmıyorum. Bir tane daha R P G var.
Ben de kullanmıyorum. Çanta yok diyor.
Oha biri yakıyor. Dayı yanıyorum. Bir dakika dayı.
I got supplies.
Bebeğim burada var.
I got supplies.
Kuzum mermisini alsana.
Ya al geç kullanayım bari. Geç içeri al. Atma ha bana.
Tamam aldım.
Mustafa sende hangi silahlar var?
Bakayım.
Al işte. Al işte.
M yedi yüz altmış iki, M üç yüz on altı var.
Mermin var mı senin?
Var.
Ne? Ha.
Mert bayıldı. Mert.
Yaktı beni yenge molotofla.
Sen mi yaktın, ondan mı gülüyorsun? Gel Mert gel, ben sana sargı bezi kiti veririm gel.
Yo, yenge. Hadi gidelim dayıcım.
Gidelim.
Aha biri sıkıyor. Biri iyi sıkıyor ama. Bot gibi sıkmıyor dayı.
Botun teki.
Tepenin tam arkasında. Bence bot değil dayı, köprü tarafından sıkıyorlar.
Aa, aldı.
Baksana bu.
Kurtarın beni.
Allah Allah.
Nerede?
Feridun Ay.
Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Nerede koşuyorsun? Gelsene kocam.
Aha gördüm ben.
Adama bak. Tek W.
Bak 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 gel. Orada bakıyor bana.
Can basmam lazım. Oradalar dayı, hep biri bayıldıydı.
Bir kişi var zaten.
Arkadaş.
Burada kaldı.
Oo.
Aha lan biri roket diyor dayı. Dayı karşıdan biri roketli.
Ee, aynen ben bayıldım.
Aha gördüm onu.
Kübra beni al.
İki kişi.
Kübra beni al.
Biz de gördük Mustafa'cığım.
Ben al, ben al, ben al, ben al, ben al, ben al, ben al. Al beni buradan çabuk. Gözükme. Heh, bas bas bas.
Biri bayıldı dayı da kaldırdı onu.
R P G salla tamam mı?
He?
R P G salla. Dağın orada iki kişiler.
Tamam. Şu şeyi kullanayım. Nerede lan Mert o? Ha gördüm.
Biri daha bayıldı. Bana sıkıyor. İyi sıkıyor.
Gel.
Lan dayı bunlar neci ya?
Alan da geliyor.
Şu üst tarafa alırsak.
Gidiyor gidiyor adam solda.
Mert abi sana can var mı? İlaç.
Hani dayı? İlaç ilaç vereceğim.
Bu taraf.
Adam aha gördüm.
Enemies ahead! Enemies ahead! Enemies ahead!
Biri bayıldı. Dayı birinin canı çok az. Oraya ah roket yok.
Nerede?
Kimsenin roketi yok mu?
Aha üstünde tam karşına çıkacak birazdan.
İki kişi mi bunlar?
İkisi de mi öldü?
Bir tane gördüm.
He.
Aynen iki kişiydi. Çok şükür. Musluk sen ne istiyorsun?
Bak hele.
Araç da geliyor, helikopter de geliyor.
Helikopteri sürsün, helikopteri sürsün. Ulan geliyorlar.
Aha lan indim yanlışlıkla dayı dur.
Sen de geliyor.
Fe, Feridun abi.
Alma beni. Adamlar önümüzde.
Aha indi dayı.
Adam olun. Orospu çocuklar.
Aha burada biri daha var.
Hepsini mi öldürdün? Yenge tepe gibi bir yere gidelim alanın içine doğru. Tamam.
Aa, araba gidiyor.
Araba benim oraya geldi. O arkadan da roket yiyorsun. Bunlar arkadan sıkıyor yalnız.
Kutuyu almamışlar lan.
Yukarıdan gel sen de benimle. R P G'n var mı?
Mert abi düşman var abi burada.
R, R P G yok denge şeyi var. Ee, M dörtle kar var. E, aha gördüm birinin kafasını, bir dakika yenge. Ulan yemedim.
İşaret atın sana neredeler?
Diğeri de alttan baktı.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Oradalar dayı.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Aşağı atladı. Sağ tarafa açılıyor yenge onlar. Senin olduğun tarafa doğru açılacak.
Kaç kişiler?
Arabaya gidiyor galiba.
Sıkıyordu.
Valla ben iki kişi gördüm dayı.
İşaretli.
Üç kişi olabilirler veya bir takım.
Birbirine atıyor herhalde bunlar. Sis attılar. Sen mi attın? He?
Lan canı çok Allah'ım.
Nerede?
Aha öldü. Biri öldü. Onun canı az da. İki kişi daha var.
Rahat ol, hepsi gitti.
Hepsi mi gitti?
Hmm.
İki kişi var.
Oo, iki kişi kaldı. Of Yiğit.
Aradan çok yıllar geçti sen.
Nerede lan bunlar dayı?
Bu buggy kimin oradaki?
Tepeden mi gelecek?
Alan çok küçük.
Daha da iyi gördüm. Göremiyorum adamı. Biri de uzaktaydı. Nerede?
Gördüm.
Göremiyorum.
Baba işte bu kadar.
Bitti galiba oyun.